Bitcoin satış dalgasının ardından denge arayışında. Yatırımcılar neden yeni bir büyük düşüşe hazırlanıyor? Kripto piyasası hafta başındaki sert satışların ardından bugün daha sakin bir görünüm sergiliyor. Bitcoin ve diğer dijital varlıklar salı günü genel olarak yatay hareket etti. Ancak bu durgun seyir, daha geniş piyasalarda risk iştahının belirgin şekilde azaldığına işaret ediyor. Bitcoin seksen yedi bin dolar seviyesinde tutunuyor. Son yirmi dört saatte ufak bir toparlanma gösteren Bitcoin'in fiyatı yüzde birden az artışla seksen yedi bin dolar civarında seyrediyor. Haftanın başında ise tablo oldukça farklıydı. Bitcoin, geçen hafta doksan bin doların üzerinde işlem gördükten sonra hafta sonu seksen beş bin dolara kadar gevşedi. Ekim ayında ulaştığı tüm zamanların zirvesine kıyasla ise B T C şu anda yüzde otuz daha düşük bir seviyede. Türev piyasaları. Yatırımcılar büyük bir düşüşe hazırlanıyor. En dikkat çekici sinyal türev piyasalarından geliyor. Pozisyonlanma, yatırımcıların büyük bir düşüş için hazırlık yaptığını ortaya koyuyor. Binance analistleri, Bitcoin için kritik öneme sahip seksen bin dolarlık destek bölgesinin yoğun şekilde takip edildiğini belirtirken şu değerlendirmeyi yaptı. Birçok yatırımcı, seksen bin doların kırılmasıyla fiyatın altmış beş bin yetmiş dört bin dolar aralığına çekilebileceğini düşünüyor. Piyasa adeta ikiye bölünmüş durumda. Bazıları olası bir yükselişte kısa pozisyonlarını genişletme peşinde. Bazıları ise seksen altı bin dokuz yüz dolardan alım denemesi yaptı ama bu girişim anında şüpheyle karşılandı. Opsiyon verileri. Dikkatler yetmiş sekiz bin dolar üzerinde. Deribit verileri, düşüş beklentisinin en somut göstergelerinden biri. Bu hafta vadesi dolacak opsiyonlarda, fiyatın yetmiş sekiz bin dolar seviyesine gerilemesi halinde ödeme yapan put opsiyonları açık ara öne çıkıyor. Bu kullanım fiyatı, beş Aralık vadesi için en yoğun ilginin toplandığı seviye oldu. Kripto opsiyon platformu Derive Y Z'nin kurucusu Nick Forster, yaptığı değerlendirmede şunları söyledi. Dip noktanın geldiğini düşünmüyorum. Piyasa yeni yıla girerken büyük dalgalanmalara hazırlanıyor. Forster'a göre volatilite beklentisi yüksek. Ancak geçen haftaki sert satışlara göre biraz daha ılımlı bir düşüş fiyatlanıyor. Diğer kripto paralarda durum. Bitcoin'de tablo dengelenmiş görünse de piyasanın geri kalanı baskı altında. Ether, son yirmi dört saatte yüzde bir virgül beş düşerek iki bin sekiz yüz dolara indi. Ripple yüzde iki virgül Solana yüzde bir virgül Dogecoin yüzde iki değer kaybetti. Altcoin cephesinde zayıflık daha net hissediliyor.